Planlı, kurallı, kimlikli bir Antalya hedefi doğrultusunda şeffaf planlama vizyonu ile çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, iki bin on dokuz yılında hayata geçirdiği imar otomasyon sistemi ile yetki ve sorumluluğu dahilindeki ölçek imar planlarını şeffaf bir şekilde vatandaşla paylaşıyor.
Sadece kurum içi kullanımda olan imar otomasyon sistemi iki bin yirmi iki Şubat ayı itibariyle vatandaşın kullanımına da açıldı. Böylelikle vatandaş Antalya Büyükşehir Belediyesi sitesine girip kurumsalın altındaki imar butonunun altından kendi parselinin hangi kullanımda kaldığını görebiliyor olacak. Bu plan üzerinde örneğin çevre yolunun nereden geçtiğini, yeni otoban projesinin nereden geçtiğini hem tablet hem bilgisayar hem de telefonlarından ulaşabilmektedir. Bu kullanım ile vatandaş artık Büyükşehir Belediyesi veya kurum kurum dolaşmaktan kurtulmuş, elinin altında bir tık ile istediği parselin her türlü plan bilgilerine ulaşabilmektedir.
Antalya için çalışıyoruz.